Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyalım. Bakın firma ismi de burada arkadaşlar.
Merhaba, ben A V M'nin gümüşçüsü Silver City.
Evet.
Rümeysa ismim. Ürünlerimiz gümüş. Gümüş üzerine genelde. Erkek bayan modellerimiz, çeşitlerimiz var. Şöyle şu taraftan tespih modellerimiz de var.
En çok satan modeller bunlar mı?
Evet, burada doğal taş, kehribar, sıkma.
Yarı değerli taşlardan bahsediyoruz arkadaşlar.
Evet ve tabii ki
Hastası var bu ürünlerin biliyorsunuz. Uzun zamanda yüzük de satıyorsunuz. Gayet güzel yüzükleriniz de var.
erkek gümüş yüzük tasarım modellerimiz var.
Güzel, harika.
Bileklik modellerimiz var. Bunlarda çelik gruplarımız da var.
Hı.
Erkek gruplarımız böyle.
Tespihler şunlar daha güzelmiş. Fiyatlar aralığı nedir?
Bir de
Hemen kısaca fiyatları da söyleyelim kabaca.
yüz liradan başlar tespihlerimiz.
Evet.
Ee, beş bin beş yüz altı bin civarına kadar var.
Yüzükler ne kadar?
Onlar da üç yüzden başlar. bin lira, bin beş yüz lira kadar.
Değişiyor tasarımına göre devam ediyor.
Evet, aynen onlar da mevcut.
Evet. Evet, bu tarafta da bayağı modelleri var.
Çocuk ve tabii bileklikler.
Bileklikler de çok güzelmiş.
Onlar Pandora modellerimiz. Onlar da eğlenceli modeller. Ve burada gümüş modellerimiz başlıyor. Çeşitliliğimiz oldukça fazla. Hatta şöyle söyleyeyim, şunlar mesela, evet, bayağı altın benzeri bir modeldir.
Şu tasarımı soracağım ben. Oldukça ilginç, her yerde yok.
Hatta şöyle söyleyeyim, şu model altında bile yok diyebilirim. Zincir modeli, ithal bir model.
Güzel. Ne kadar bu?
Bunun fiyatı altı yüz otuz.
Evet, ilerleyelim.
Fiyatları da gayet uygun. Şöyle üçlü setlerimiz var. Bayanların en çok tercih ettiği modellerde baget özellikle giden modellerimiz. Yine en çok satan grubumuz şöyle göstereceğim ben size.
Premium ürün olarak evet.
Bunlar yine ithal serilerimiz, manolya çiçekli dediğimiz tasarım bölümümüzdür bunlar. En çok satan ve tercih edilen modellerimiz de bunlar. Her yaşa da uygun diyebilirim.
Bu şekilde.
Evet.
Peki, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi arkadaşlar ilginç bir tespitle karşılaştık. Röportajı bitirdik ama yeni ürünleri gördükçe devam ettiriyoruz. Hemen arkadaşımız anlatacak bize.
Merhaba tekrardan. Bu ürünümüz de ateş kehribar tesbihtir.
Bu evet.
İçinde, evet, içinde değişik bir parça var. Altın parçacıkları, yenilebilir altın.
Şu restoranlarda yenilebilir altın muhabbetinin tespih versiyonu.
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Güzel. Ne kadar bu ürün?
Bunu da, bunun ürün, bu ürünün fiyatı kutusuyla beraber yedi yüz elli lira.
Kutusuyla.
Evet.
Oo, bu?
<laughs> Bu da bin lira.
Bu biraz daha pahalı, bir premium bir ürün.
Bu evet, aynen premium. Aynı zamanda burada, e, orijinallik sertifikasıyla beraber veriyoruz müşterilerimize.
Aşağıda da bakın kartı da var arkadaşlar bu şekilde.
Hediye için gerçekten hani tercih edilebilecek bir ürün.
Yani teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.